Hepinize selamlar dostlar. Raft'ın on ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölüm biraz geç geldi. Bilgisayarın başına geçmeye fırsat bulamadım maalesef. En son Balboa Adası'nı temizledik ve yeni güzergahımızı belirledik. Şimdi buradan geri gitmemiz lazım. Nasıl olur acaba? Geri gidelim madem. Böyle bir dön. Ondan sonra motorumuzu açalım. Demiri kaldıralım çapamızı. Dön bakalım. Tamam. Tamam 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 tamam. Buradan dümdüz gideceğiz. Eğer çok sapmadıysa. Aynen. Biraz sağ yapalım. Bir daha uğraşmayalım bununla. Keçiyi yakalamadım. Ops. Ops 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 ops. Heh. Keçiyle çok bir işimiz yok. Şimdi ben bunları tekrar koymadan bir düzenleyeyim burayı. Değil mi? Yani bir gel bakalım. Çok güzel. Tahta varmış bunlarda ya. O zaman bunları da pişirelim ki bahaneyle. Güzel. Buraya bir tane daha yapmak istiyorum ama şu an tahtam yok. Biraz tahta biriktirirsek tekrardan değerlendiririz. Bizim yatağımız vardı. Yemek yiyip uyuyup uyansak. Şimdi şeye bakalım. İlerliyor mu? bin altı yüz, kabaca bin yedi yüz. Hadi bakalım. Yani sadece sabah mı oldu? Yoksa gece boyu yol gittik mi? Gitmemişiz arkadaşlar. <laughs> Yol falan gitmemişiz. Sadece uyuyup uyandık. Benim dediğim gibi olsa daha güzel olurmuş.
Gerçi sabaha da az kalmış sanırım. O yüzden de olabilir. Aa, şuraya gidelim. Buraya gidelim. Biraz loot yapalım. Baya büyük bir yere benziyor. İlla çevireyim mi şöyle? Heh, tamam. Ah. Tamam. Şunu da madem düzeltelim. Bu bundan sonra sabit kalsın böyle. Sadece ileriyi göstersin. Biraz daha adayı, şey ada diyorum. Salı büyütmem lazım, farkındayım. Heh, güzel. Bir depomuz full kalsın. Yarı yolda kalmayalım. Gel bakayım. Buraları düzenleyeceğiz tekrar tekrar. Tavuğumuzu attık. Üstümüzde bayağı bir farklı blok var. Mesela şunları at. Aa şey. Uçak çarpmış ada. Tamam. Biraz daha yaklaşsak. Çok kalabalık oldu sal. Neyse ayarlayacağız. Balboa Adası daha yeni gitti ufuk çizgisinden. Güzel. At. Hadi. Ha. Hemen şunu da kapattık. Aha. Bunları alalım. Çok bir şey yoktu burada ama. Al bakayım. Al bir tane taht sana atayım. Şu an yayımız var. Mızrak yok bizde hiç. Aa, buraya da et atalım da o tahta da bitsin. Boşu boşuna harcamayalım şimdi onu. Bir sürü de etimiz varmış.
Yok, şunları at. Bir düzenle bakalım. İpimizi de attık. Bu şişelerimiz. Şunun birisini bırakırım. Şuraları toparlayacağız. Şöyle yapalım. Kancamız dursun. Her ihtimale karşı. Neredesin? Oo, tekte. Tahta ne kadar var bizde? Aa, süper. Mızrak yapabiliriz. İp, metal, civata. Tamam. İki o. Bir ip. Ya yap işte şunu. Tamam. Böyle yapalım. Güzel. Baya malzeme varmış içinde. Artık lootları göstermeyeceğim. Şöyle yapalım. Ne bulduğumuzu en son kontrol ederiz. Tamam. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu Balboa Adası'na giderken uğradığımız adaymış. O yüzden ne ağaç var ne de loot var. Çıkan tüm loot şu. Şu. Bunları da tekneye doğru gelirken aldım şimdi. Kötü oldu. Haydi bakalım. Şimdi bunlar bir sana, bir sana, bir sana. Bunu da al. Tamam. Sen de şu aşağıda kal. Ağacımız büyümüş. Hemen keselim onu. Bu arada güzergahımız doğru mu bir kontrol edelim. Batarya bitmiş. Bataryayı şarj edebiliriz de şu an zaten şarj istasyonumuz yok diye biliyorum. Daha yeni olacak. O yüzden plastik ve bakır. Neredesiniz? Plastik bol. Şuradan da bir tane bakır. Tamam.
Biraz sol yapmamız lazım. Aha, bir ada daha var. Güzel. Daha buna da uğramamışızdır herhalde. Tamam, yol üstünde. Hemen oraya gidelim. Bu bitmiş. Güzel. Yapma işte bunu. Al. Bir bir de size. Sen de gel. Tekrar. Kaldı mı üstümüzde tahta? Kalmamış. Ama geliyor tek tük. Aha, şunu alalım. Güzel. Bir tane daha var aslında. Şu kenara gidersek belki yetişebiliriz. Haydi bakalım. Allah'ım, ikisini bir alayım dedim. Aç gözlülük ettim. Hı, tamam. Yetiştik. Buraya da çıkmışız herhalde biz. Çünkü en ufak bir ağaç yok. Tamam. Buraya da çıkmayalım. Devam. Şimdi bir tane daha paket gelmiş. Bakalım ne çıkacak? Ağaç çıktı. Şey, saksı. Tüylü dostum. Ben seni bir tıraş edeyim hem. O yüzden şöyle yapalım. Yani boşu boşuna geçirme burada zamanını. O tüyler lazım. Geçen bölümde de söylediğim gibi iki tane yün plastik makinesini çalıştırtıyor. En kolay yöntem o. Tabii onun için üç dört tane falan lazım bu arkadaştan. Biz içelim. Şimdi bir de açlık başlayacak. Tamam. Ne durumdasın? Güzel. Hızlı ilerlemek için çok fazla malzeme harcadım. Tamam, sola doğru gideceğiz.
Biraz daha verimli kullanabilirdim. Palı biraz daha genişletebilirdim. Gel bakayım. Heh. De tamamsınız. Bir düzen lazımdı artık buraya. Şunu ver bana. Var mı sağımızda solumuzda bir şey? Şu büyük adalardan birine de çıkabiliriz ama yol üstünde yok. Üstümüz bayağı doldu. Şuradan ben karnımı doyurayım. Hah, bakalım şimdi test edelim. Hava yeni karardı. Kaç? sekiz yüz seksen. Uyuduk. Yok, yok. Gece hiç ilerlemiyor arkadaş. Tamam. Tosunum, ye bakayım. Tüylerin çıksın. Hadi. Yok daha olmadı. Hadi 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 hadi. Böyle pıt diye çıkması lazım. Minecraft'taki gibi. Şunu alır mıyız? Aldık. Şimdi nasıl toparlayalım? Nasıl düzenleyelim burayı? Bu ne? Aa, üstüm o kadar mı dolu benim? Pekala. Günleri şuraya atmış olabilirim. Evet. Günü oraya attık. Ups, çıkamadım. Taş, scrap, metal, plastik, yaprak. Tahta üstümüzde dursun. Şunu açalım. Diğer tahtaya yatabilirim ama. Ne geldi, ne geldi? Bayrak. Flama. Oo. Şu arka tarafa şu arkadaşları koyalım diyorum. Ee, bir tane daha güçlendiririz. Şöyle. Ne kadar oluyor?
Hatta oraya değil de şuraya da koyabiliriz. Tamam. Bir tane daha yaparsak yanına koyarız. Şimdi bunların önüne de fırınlarımızı koyabiliriz. Diğer ekipmanları. Şimdi kabaca öyle bir düzen getirelim. Bu arada sen gel bakayım tekrardan. E hadi. Niye nazlanıyorsun daha? Şimdi büyük ağaç için ne istiyordu bizden? Tamam var. Çivi ve civata. Şöyle şunun yarısını bir al. Bir tane de civatalık al. Yap bir tane daha. Süper. Bir tane daha yapalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle. Heh, yanına birer tane daha koyarız daha sonra. Şimdi şu yelkeni de ileri götürebilirim. Hah, geldik olduk. Neresiydi burası? Hmm, karavan şehri. Hemen biraz hızlandıralım. Şimdi iki bloğun ortası. Bir. Böyle olabildiğince dip dibe. Süper. Biraz daha. Tamam. Ups. Gel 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 gel. Buraya gel. Buraya gel. Heh. Şimdi ondan önce de tohumlarımızı dikelim biz. Onu ayarladık. Tamam. Ne oldu? Ha, şey yüklüyor muhtemelen. Şehri yüklüyor. Güzel. Tahtamız var daha. Hatta bir on tahta daha verip bir iki tane daha mı yapsak şunlardan? Böyle bir dur bakalım. Tamam. Plastiğin birini harcadık. Plastiğimiz bol. O yönden sıkıntı yok. Evet, sol tarafta.
Gel buraya, gel buraya. Süper. Ve Karavan şehri. Ben burayı bile çok beğenmiştim. Yani Küre şehri de güzel. Ama burası biraz daha canlı geldi. Küre şehrinin tek zor tarafı temelinden girmek. Yani bir kere kapıları açtıktan sonrası kolay. Şunu bir açalım. Ne verecek bakalım. Aa, dolap verdi. Bu arkadaş bayağı azalmış. Şimdi plastik, plastik. Heh, tahtalardan lazım bize. Aa, güzel değil. Güzel açı denk geldi. Tahtamız kaldı mı? Yok, dokuz tane daha var. Süper. Dostum. Şu yatakları falan düzenleyeceğiz böyle böyle. Tam da limana denk geldik. Aa, süper. Şimdi. Bunlar tamam. Hemen buradan ben alayım. Vallahi süper park ediyorum. Bu kadar olur. Yani daha iyisi yok. Daha ne yapabilirim? Ah, bir suladık. Şimdi. Hemen. Hemen. Seni nereye koysam ben? İleriye koysam hoş olmaz. Burada keza öyle. Buradan ısırılma ihtimalim var. Ben şimdilik şöyle mi koysam, şöyle mi koysam, şöyle koyayım. Ee, yemek neredeydi? Neredesin? Ya yeni koydum daha orayı. Git tamam al. Kır. Güzel. Ee, bize et lazım.
Tamam. Buradan bir yemeğimizi yiyelim. Vay be. Çok güzel denk geldi ya. Şimdi baltamız bitmiş olmuş. O yüzden şuraya bırakmak istiyorum. Yukarıda çok fazla bir işimiz yoktu. Baltayla falan. Şurada bir tane boşluk vardı. Oraya bir şeyi koyana kadar seni bırakayım ben. Ne kadar büyükmüşsün sen. Hah. Pekala. Şimdi yünle çok fazla bir işim yok. Bir denemek istiyorum. İki tanesi çalıştırıyor diye okumuştum. Evet. İki tane yün çalıştırıyor. Tahtamız yine bitti. Hemen alalım. Daha sonra plastikler, yapraklar, ee, metal, scrap kitapta bırakalım. Bunu da koyarız. Arkadaşı şuraya bırakalım. Suyumuz tamamlanmış. Bizim boş suluk vardı şurada bir yerde. Tamam. Başka, başka, başka. Şunu da şuraya bıraksam geçemem ama şuraya bırakabilirim. Heh. Tosuncuk da aydınlansın. Yahu çıkamıyorum. Tohumu bıraktık. Düzenledik. Patatesi bıraktık. İki tane de boş plastik kabımız var.
Burada alan açıldı mı biraz? Evet. Buraya yatağımızı falan koyabiliriz. Yelkenimizi bir ön sıra daha çekersek oraya koyabiliriz. Şimdilik bu arkadaşlar dursun. Boşu boşuna hemen kullanmayalım. Sen de dur. Seni de bırakalım. Pişmiş mi? Güzel. Bir etlerimizi de attık. Burada bizim neyimiz vardı? Baltamız vardı. Şimdilik baltayla bir işimiz yok. Ama gece de olmak üzere. O zaman sabah olur. Biz de şehre çıkarız. Ops. Bunlar dursun şimdilik ya. Hepsini de kullanmayalım. Bizim takas malzememiz neredeydi? Yapmadık mı daha başka? Tamam, şurada dursun. Yine ortalık karışmaya başladı ya, bakalım. Ağaçlarımız daha tam büyümemiş. Al işte. Yok bu sefer. Pekala. Uyuyalım, uyanalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.